Katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir polinomdur. P'nin birdeki değeri P'nin ikideki değerine eşit, P'nin üçteki değerine eşit, o da on beşe eşit olduğuna göre Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Katsayı toplamı kaçtır diyelim. Katsayı toplamı kaçtır? O zaman şöyle yapalım. Biz bu polinomu şöyle diyelim. Px polinomunu şöyle seçersek, baş katsayımız iki olduğuna göre iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı on beş dersek tüm şartlar sağlanır. Örneğin P'nin birdeki değeri buraya kadar sıfırlanır. P bir on beş. iki yazarız şuradan dolayı yine on beş. üç yazarız yine on beş. Demek ki bu yazılım tüm şartları sağladı. Şimdi bizden katsayılar toplamı istendiğine göre P sıfır demektir. P sıfır soruluyor. O zaman x yerine sıfır yazarsam iki çarpı eksi bir, ondan sonra eksi iki çarpı eksi üç olur. Artı on beş. Sonra burası ne yaptı? Ee, eksi altı, eksi on iki yapar. P'nin sıfırdaki değer eşittir. Eksi on iki artı on beşten bu işlemi de sonuçlandırırsak P'nin sıfırdaki değeri üç olur. Cevabımız bu haliyle Ceyhan olur diyoruz.